Hukuk şirketi SanfordHeislerSharp'ta görevli avukat RussellKornblith, öğrenciliklerinde Harvard Üniversitesi Antropoloji Bölümünde görevli bir profesörün tacizine uğradıklarına dair şikayetleri okul yönetimince dikkate alınmayan üç kadın adına Boston Bölge Mahkemesi'ne dava dilekçesi sunduğunu açıkladı. Kornblith'in paylaştığı dava dilekçesinde profesörün söz konusu öğrencilerden ilkini iki bin on yedide defalarca zorla öptüğü ve elle taciz ettiği ifade edildi. Diğer iki öğrencinin profesörün davranışlarını okul yönetimine haber verdiği kaydedilen dilekçede, bunun üzerine profesörün bu öğrencileri kariyerlerini sonlandırmakla tehdit ettiğine dikkat çekildi. Dilekçeye göre üç öğrenci Temmuz iki bin yirmide okulun eğitimde cinsiyet ayrımcılığını engelleyen federal yasayı ihlal ettiğine dair Harvard Uyuşmazlık Çözümü Ofisi'ne şikayette bulundu. Harvard'ın profesörün tacizlerine dair şikayetlerle ilgili harekete geçmekte başarısız olduğu vurgulanan dilekçede, bunun umursamazlığın kurumsal politika olduğunu gösterdiği belirtildi. Bu arada profesörün Ocak ayında idari izne ayrıldığı öğrenildi. Profesörün avukatı tarafından yapılan açıklamada müvekkilinin söz konusu öğrencilere hiçbir zaman taciz veya misilleme yapmadığı ifade edildi. Açıklamada profesörün üç öğrenciden birini öpmediği veya ona uygunsuz bir şekilde dokunmadığı, diğer iki öğrenciyi hiçbir zaman tehdit etmediği, aksine öğrencilerine yardım etmek ve kariyerlerini yükseltmek için çabaladığı iddia edildi.